Evet çocuklar, inşallah bayram namazını kılacağız. Ancak bayram namazı senede iki sefer kılındığı için tarifini unutuyoruz. Bunun için ne yapıyoruz? Önce bayram namazının tarifini yapıyoruz. Niyet ettim Allah rızası için bayram namazını kılmaya, Ramazan bayramı veya Kurban bayramı diyerek uydum hazır olan imama diyoruz cemaat için. İmam ise niyet ettim Allah rızası için Ramazan bayramını veya Kurban bayramını kılmaya der ve tekbir getirerek normal vecihle elleri bağlar. Allahu Ekber. Bu birinci tekbirde imam gizli olarak Subhaneke'yi okur, Celle Senauke'yi eklemeden. Birinci tekbirden sonra Allahu Ekber denir. Eller yanda. Bir. Allahu Ekber denir. İkincide yine eller yanda. Üçüncü tekbirde yine Allahu Ekber denir. Eller bağlanır. Sonra Fatiha, Zamm-ı Sure koşulur sesli bir şekilde imam tarafından. Cemaat de sessiz bir şekilde dinler. Rükuya, secdeye gidilir. Normal vecihle iki rekatta farz namazı kılıyormuş gibi ikinci rekata kalkıldığı zaman eller bağlanır. Besmele ile birlikte Fatiha, Zamm-ı Sure koşulur. Ondan sonra Allahu Ekber denir. Eller yanda. Bir. Allahu Ekber denir. İkincide de eller yanda. İki. Allahu Ekber denir. Üçüncüde eller yanda beklerken dördüncü tekbirle birlikte rükû, secdeye gidilir ve bayram namazı bu şekilde bittikten sonra hoca minbere çıkarken teşrik tekbirleri getirilir. Evet, inşallah anlamışsınızdır. Bayram namazın tarifi bu şekil üzere kılacağız inşallah.